Cahiliye, cahiliye, cahiliye döneminde Mekke'de nasıl bir dini yaşantı varmış? Özellikle en başta bunu yazabiliriz. Putperestlik en yaygın din biçimi, bu da nedir? Allah'a inanıyorlar ama Allah'a aracı olarak da e, taştan, topraktan, çamurdan yaptıkları putlarla da Allah'a aracılık etmiş oluyorlar. E, hatta helvadan bile putlar yapıyorlarmış biliyorsunuz. Yolculuğa çıkacakları zaman helvadan putlar yapıyorlarmış. Ondan sonra da acıkınca da onu yiyorlarmış. Putperestlik en yaygın dini inanç. Sonra ikinci olarak ne yazabilirim? Hanifler var. Hazreti İbrahim'in dinine inananlar, yani tevhid dini. Ha, e, Hazreti İbrahim, çağrıştıran kavramları da yazayım. Hanifler diyebiliriz ya da bir olan Allah'a inanmak. Aslında İslamiyet. Şunu da putları ekleyeyim de. Putlara inanıyorlar. Putlar için kurban kesiyorlar. Hatta yiyecekler bırakıyorlarmış putların önüne. Hatta bir tane de değil, bir sürü put varmış. Özellikle Kabe'nin içinde üç yüz altmış tane put yer alıyormuş. Bir de düşünün evlerinde putların olduğunu, yolculuğa çıkarken putlar derken bir sürü put var. Bir de dört tane de ee, daha önemli put seçmişler. Lat, Menat, Uzza, Hubel diye. Öyle bir cahiliye olamaz yani. Son olarak da ne diyeyim ben? Hristiyanlar çok az sayıda da Hristiyanlar Mekke'de var imiş. Yani Hazreti İsa'nın dinine inananlar diye üç tane dini inancı, aslında Mecusiler de varmış ateşe tapanlar ama çok azınlıktaymış. Biz sadece bunları yazabiliriz. Putperestlik, Hanifler ve Hristiyanlar. Peygamberimiz çocukken nasıl bir insanmış? Sevimli olduğu kesin bence yüzde yüz. Örnek davranışları nelermiş? Bakalım. Saygılı mı? Evet, büyüklerine çok saygılı, küçüklerine de merhametli bir. İki, çalışkan mı? Evet. Peygamberimiz biliyorsunuz çobanlık yapmış, ailesine bu konuda yardımcı olmuş. Çalışkan diyoruz, yardımsever diyebilir miyim? Kesinlikle evet. Son olarak da peygamberimize bir lakap verilmiş ya, o neden dolayı verilmiş? El Emin lakabı biliyorsunuz. Dürüst bir insan olduğu için bu lakap verilmiş. Peygamberimize saygılı, çalışkan, yardımsever, dürüst diyebiliriz. Zaten dürüstlüğünden dolayı da Muhammedül Emin denilmiş.
Peygamberimiz hangi yaş aralığında kimlerin bakımındaymış? sıfır dört kimin yanında? Süt annesi Hazreti Halime. Normalde aslında iki yaşına kadar, e, kalması gerekirmiş. Hep öyle yaparlarmış. Ama, e, Mekke'de salgın bir hastalık olduğundan Hazreti Halime tekrar götürüyor çocuğa hastalık buluşması, e, bulaşmasın diye. Dolayısıyla Peygamberimiz sıfır dört yaş arasında Hazreti Halime'nin bakımında. dört altı sevgili annesi Hazreti Amine'nin yanında Peygamberimiz. Peki altı sekiz dedesi Abdülmuttalip. Abdülmuttalip vefat ettikten sonra sekiz yirmi beş yani evlenene kadar amcası Ebu Talib'in yanında kalıyor Peygamberimiz. Peygamberimizin özelliğiyle devam ediyoruz. Hazreti Muhammed'in Hılfül Fudul'a katılması ve Hacerül Esved'in yerine konmasında hakem seçilmesi onun hangi özelliklere sahip olduğunu gösterir yazınız. Hılfül Fudul, Peygamberimizin yirmili yaşlarda gençliğinde katıldığı derneğin ismi, yani Erdemliler Topluluğu. Ne için katılmıştı? Haksızlıklara karşı koymak için. Neyi gösterir bu? Adaletli olduğunu gösterir, haksızlıklara hiç dayanamadığını gösterir. Bir. Ee, peki Kabe hakemliği olayı, bu Hacerül Esved'in yerine konulması olayına Kabe hakemliği olayı Peygamberimizin otuz beş yaşlarındayken başına geliyordu. Biliyorsunuz şu kapıdan ilk kim girerse o karar versin diyorlardı. Peygamberimizi görünce de çok seviniyorlardı. Neden? Çünkü güvenilir ve dürüst olduğu için. O asla haksızlık yapmaz, güvenilir ve dürüsttür ve aynı zamanda adaletlidir. Güzel bir karar, objektif bir karar vereceklerdir, verecektir diye Peygamberimizin gelişine seviniyorlar. Dolayısıyla bu da Peygamberimizin adaletli, güvenilir ve dürüst olduğunu gösterir. Sevgili Peygamberimiz ve biricik eşi Hazreti Hatice nasıl tanışmış? Nerede tanışmışlar? Hadi bakalım. Sorumuz bununla ilgili. Nerede tanışmışlar? Ticaret. Ticaret onların tanışmasına vesile oluyor. Peygamberimiz Hazreti Hatice o dönemin zenginlerinden, ticarette kendisine yardımcı olmak üzere dürüst bir insan arıyor. Peygamberimiz ona yardımcı olmak üzere işe başlıyor. Sonra Hazreti Hatice'nin yardımcısı Meysere Peygamberimizi gözlemliyor ve, e, Peygamberimizin güzel ahlakından, şunu da şuraya vurgulayarak yazayım, ne kadar güzel ahlaklı olduğundan Hazreti Hatice'ye bahsediyor. Hazreti Hatice de yani o dönemde zaten doğru, dürüst, güvenilir insan bulmak zormuş. Hazreti Hatice de özellikle peygamberimizi tanımak, bilmek istiyor. Sonrasında kendisi de tanıyınca zaten evlilik teklifi gönderiyor. Tanışma hikayeleri, evlilik süreçleri böyle diyebiliriz. Sonra evlilik teklifi ediyor. Dersiniz ki bir kadın da bir erkeğe evlilik teklif edebilir mi? Edebilir. Buradan onu anlayabiliyoruz. Sonra evlilik teklifi gönderiyor. Evet, bu şekilde tanımlayabiliriz evlilik süreçlerini. Fil suresi deyince aklına ne gelir? Demek ki içinde filler var deme, diye düşünürsün değil mi? Aynen öyle. İçinde filler var. Olay zaten fil olayı. Peygamberimiz doğmadan az önce gerçekleşen bir olay neydi? Yemen valisi Ebrehe Kabe'nin ticaret merkezi olmasından, insanların çok ziyaret etmesinden ve Mekke halkının çok para kazanmasından rahatsız oluyor. Bir kilise yaptırayım ve çok görkemli, şaşalı, lüks bir kilise yaptırayım. Artık herkes buraya gelsin, Kabe'den vazgeçsinler diye düşünürken yaptırdığı kiliseye kimse gelmiyor. Üstüne üstlük hatta dalga geçenler de olmuş. Buna çok sinirlenen Ebrehe Kabe'yi yıkmaya gidiyor biliyorsunuz. Kabe'yi yıkmak üzere fillerden oluşan kocaman ordusuyla Mekke'ye gidiyor. Hatta savaşı da yani kesin yenerim diye de düşünerek gidiyor. Orada farklı bir tavırla da karşılaşıyor. Detay olarak söyleyelim. E, e, Abdülmuttalib'in de develerini de el koyuyorlar ya, gasp ediyorlar da ama Abdülmuttalip diyor ki ben develerin sahibiyim, ben develeri almakla yükümlüyüm ama Kabe'nin sahibi Allah'tır. Kabe'yi Allah koruyacaktır diyor. Ebrehe de buna şaşırıyor, bu adam ne saçmalıyor diye ama tabii ki bir mucize gerçekleşiyor. Allahu Teala ebabil kuşları ile ebabil kuşlarının gagalarında ve ayaklarında e, tuğladan pişmiş taşları gönderiyor. Yani bugünkü kurşun diyebiliriz. Ebabil kuşları gönderen Allah Ebrehe'yi ve ordusunu ordusunu mağlup ediyor.
Bu da zaten Fil suresi gelinceye kadar da insanların bildiği bir olaymış. Herkes bilirmiş zaten bir bu fil olayını. Çünkü çok mucizevi bir olay. Evet, dinimizin geleneklerimize etkisiyle ilgili üç örnek yazıyorum. Ramazan ayı ile ilgili geleneklerimiz nedir mesela? Tekne orucu, mahyalar, mukabele. Ramazan ayı ve oruçla ilgili Ramazan davulu, maniler, gelenekler. Bir, iki, biz yardımlaşmayı seven bir milletiz. Bu da Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de ya da Peygamberimizin sözlerinde özellikle vurguladığı bir davranış, yapmamızı istediği bir davranış olduğu için yardımlaşma ile ilgili geleneklerimiz mesela sadaka taşı, zimem defteri, yani veresiye defterini kapatması gibi. Üç, ne diyebilirim? Peygamber ve Ehli Beyt sevgisi. Peygamberimiz ve onun ev ahalisine duyduğumuz sevgi. Biz bunu nereden biliyoruz? Çünkü bizim ülkemizde Mehmet, Muhammed, Ahmet, Mustafa, Ali, Fatıma, Zeynep, Rukiye isimleri çok yaygın. Bunu da dinimizin geleneklerimize etkisi olarak üçüncü maddeye yazabiliriz.